Herkese merhaba arkadaşlar, bizler Golden Cross. Bizleri YouTube ve Twitter sayfalarından takip ederek bize destek olabilirsiniz. Bugün sizlere Bitcoin'in teknik analizi, Ethereum'daki teknik analiz ve son gelişmeler, Ethereum dominansıyla alakalı birkaç verimiz var. Akümülasyon ve dağıtım bölgelerinde Bitcoin ile ilgili konuşacaklarımız var. Ethereum ile ilgili haberlerimiz devamında bir ekstra Ethereum'daki değişikliklerin fiyat ve etkilerine ve aynı zamanda birazcık madenciliği hakkında biraz konuşacağız. Ve olmazsa olmazımız Golden Cross yapay zekasının size verdiği son verilerin durumunun ne olacağına bakacağız arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım.
Yapay zeka piyasa verilerini söylüyor.
Yapay zeka yapay zeka
Yapay zeka televizyon akışkanlar.
Piyasa
Gün ortası hacimlerimizi indeks sonrası piyasa Golden Cross Twitter sayfasını takip
günlük hacimlerimizi inceledik. Yükseliş beklentisi. Gün ortası analizimizi
Öncelikle söylediğimiz bu sıkışma noktasından devam ettiğini görüyoruz arkadaşlar. Bugün size şurada sadece 100 günlük bir hareketli ortalama açmak istiyorum ki bunu takip etmeniz gerektiğini söylemiştim. Dün mesela kırdı geçti işte ne bileyim breakout olacak şey olacak falan diyen birçok kişi vardı. Arkadaşlar şurada 100 günlük bir hareketli ortalama var. Bu çok ciddi destek ve direnç olarak çalışır. Yani buranın gerçekten kırılması durumunda zaten bu piyasanın da döndüğünü çok büyük bir işaretlerinden bir tanesidir. Bitcoin'deki bu hareketlerde, bu kırılımlarda mesela dün Binance'ın attığı tweetler ya da bununla alakalı mesela bazı açıklamalar geliyor. Ya bunlara bakarken bence düşünmeniz gereken en büyük şeylerden bir tanesi hani burada tabii ki de birazcık hareketlendirme çabası da var, onu söyleyeyim. Ama net bir kırılım durumunun olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Özellikle bugün piyasaların açılışının Bitcoin etkisi nasıl olacağına da bakmamız gerektiğini düşünüyorum. Ben tekrardan bu kanal içerisinde bir hareketin devam edeceğini düşünüyorum. Yani burada hemen kırıldı, hemen gidiyoruz, yola çıktık. <laughs> Bundan sonrası roket falan diyenlere hemen aldanmayın arkadaşlar. Her görülen büyük yükseliş dalgasından sonra tweetler atılıyor ki hiç alakası olmayan kişilerin tweetlerini bile görüyoruz bu konuda. Hani mesela alakası olmayan diyorum, global ekonomiyle uğraşan birisinin gelip de finans dünyasıyla alakalı özellikle Bitcoin özelinde sadece bu teknik veriyle alakalı, yani şuradaki mesela mumu açıklayacak bir şekilde bir tweet atması saçma. Çünkü burada asıl olaylardan bir tanesi short squeeze olması aslında. Ama burada böyle açıklamalar geliyor. Dediğim gibi şu anda bence bakacağınız ilk şey şu olsun. Yani buradaki tavsiye değil de hani böyle takip edebileceğiniz nitelik şu olabilir arkadaşlar. 100 günlük hareketli ortalamanın üzerinde seyrin ne zaman başlayacağına bakın. Burası gitgide daralacaktır diye tahmin ediyoruz. Yani burası gitgide böyle bir aşağı bir yukarı gelebilecektir. Devam edebilecektir. Belki şuralarda farklı sıkışmalar yapabilecektir. Burada tabii ki dediğim gibi büyük mumlarla bir anda çöküşler, bir anda çıkışlar olabilir. Buranın sebebi de bununla alakalı arkadaşlar. Bunu daha önceden de söylemiştim. Yani burada bu kırmızı çizgi üzerine devam ettiğimiz sürece herhangi bir problem yok. Fiyat sıkışmaya devam edecektir 100 günlük hareketli ortalama esnasında. Fakat hareketli ortalamalar 100 günlük hareketli ortalamanın üzerinde bir kapanış gelirse, ki gelebilir, burası sonuçta kripto camiası ve kriptoda böyle bir anda %20 yükselişler bile görebiliriz. Şimdi eğer ki buradan çok büyük bir yükseliş gelirse ve ertesi günde bir yeşil kapanış görürsek, yani yükselen bir kapanış görürsek, yani tam anlamıyla 100 günlük hareketli ortalamayı kırdığımızı görürsek, bu tekrardan bir hemen kırılmanın sembolü müdür? Hayır arkadaşlar, kırılmanın sembolü değildir. Çünkü bizim burada takip etmemiz gereken kırılım aslında şuradan görebileceğiniz şuradaki çizginin kırılımı olacağını düşünüyoruz ve buradaki bu kırılımın gelmesiyle beraber bir reteste bekleyeceğiz. Bir de Fibonacci noktası da var. Bunları unutmamak gerekiyor. Ya ben şurada Fibonacci noktasının esas olduğunu düşünüyorum. Buranın üzerine kapanış bizi çok rahatlatacaktır. Sonrasında tabii ki de birkaç tane gitmesi gereken yol var ama hani özellikle buralarda ya da buralarda alan birileri için gitgide sinyaller artık güçleniyor. Tekrardan buraya geldiğinde bir denenebilir. Dediğim gibi alta sarkmalar olabilir mesela şu günlerde olduğu gibi ya da şu gün mesela hani demiştim. Fibonacci bölgemizden aşağı gitmedikten sonrasında Bitcoin'in problem yok. Şimdi Bitcoin yatırımcısı değilseniz de Bitcoin hareketlerini bu şekilde takip etmeniz gerekiyor. Bir önceki videomuzda sizlere hani bazı altcoin'lerin artık piyasadan ayrışaraktan farklı hareketler yaptığını söylemiştik. Bu özellikle bu şekilde akümülasyon, yani toplanma bölgelerinde fiyatın gitgide sıkıştığı bölgelerde olması gayet doğal şeylerdir. Çünkü orada gelecek büyük bir haber yükselişine ya da düşüşüne sebebiyet verebilir arkadaşlar. Bundan dolayı biz bu bölge içerisinde sıkışırken böyle farklı olaylar olabileceğini düşünüyoruz. Bundan dolayı bakmamız gereken yer neresi? Ethereum cephesine bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Burada gelişi güzel bir sadece çizgi koymuşum. Yani hatta kafanız karıştırmasın diye şu üsttekini almayı bile düşünebilirim. Sadece hani böyle bir şey düşünülebilir mi? Bu arada düşünülebilir, yani çok da yanlış olabileceğimi düşündüğüm bir şey değil. Fakat burada şöyle bir şey bakabiliriz arkadaşlar. Şimdi Ethereum'daki durum Bitcoin'den birazcık daha farklı olduğunu zaten görüyorsunuz. Ya tabii ki de hareket olaraktan 3 aşağı 5 yukarı birbirini takip eden bir hareket durumu var. Fakat ilk olaraktan 100 günlük hareketli ortalamamız burada. Daha denenmedi bu bölge. Bu bölgenin daha gelmesine de var. Bunun dışında Fibonacci bölgemizin geri çekilme bölgemizin üzerinde kapanışlar yaptığımızı seyrediyoruz. Burası da zaten daha önce denenmiş bir yer ekstrasında. Burada olacak olay da aslına bakarsanız birazcık Bitcoin'den farklı davranabileceği potansiyeli olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bunun sebebi şu şekilde. Ethereum cephesinde son zamanlarda çok fazla haber var. Bunları birazdan değineceğiz. Ama Ethereum'daki teknik analiz boyutunda söylemem gerekenler içinde ise burada gördüğünüz üzere bazı artık formasyonlar var. Bundan dolayı burası artık bir bu düşüş dalgasının sonuna gelip artık akümülasyon, yani sıkışmaya başladığı bölgeye geldiğimizi ve bu bölgeden de artık belli sinyaller gelerekten tüm marketler yukarı gittiği takdirde zaten Ethereum ilk gidecekler arasında olacaktır arkadaşlar. İlgili altcoin'lerimizi bağlayan bir dominansına bakmamız gerekiyor. Dominansta en son konuştuğumuzda dominansın buralarda seyrettiğini söylemiştik. Yani buraya altta da bir çizgi koymam, sadece buranın üstünde devam edebilme potansiyeli olduğunu söylemiştik. Evet, biraz aşağı saldı. Tekrardan üst üste dominans artmaya başladı.
Bu tabii ki de birazcık altcoin'lerin de işine yarayan bir sistem olduğunu söyleyebiliriz. Buradan artık bu noktadan sonrasında tekrardan diyoruz, Fibonacci geri çekilme bölgemizin ya ve buradaki bu bölgenin üzerine çıktığımızda burası zaten güçlü bir destek direnç noktasıdır. Bu dominansın artması durumunda altcoin rallisinin çok hızlanacağını düşünüyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim bir haberlere, bunlardan da konuşalım. Öncelikle Bitcoin'deki Golden Cross yapay zekasının dünkü düşüş noktasından tepki aldığını görüyoruz burada. Hani bu bölgeden artık yukarı doğru yapay zekanın bu çizgi kırılmadığı takdirde yukarı yönlü gidişin devam edeceğini öngörüyor. Yani burada dediğim gibi hani ben üzerinde bir engel olduğunu da düşünüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi oranın kırılması gereken bir iki tane nokta var ama bunlar peşi peşine gidecek noktalardır. Bunu da belirteyim. Gelelim Ethereum'daki olaylara. Bu grafiğimizde arkadaşlar Ethereum'daki değişiklikleri görüyoruz. Burada gördüğümüz olay ne? Fiyat artmış. Yani fiyatın arttıkça gitgide buranın da azaldığını görüyoruz. Fakat Ethereum'da şöyle bir olay var arkadaşlar. Ethereum 2.0 bu yaza kadar gelmiş olacak. Yani bu gelişmeyle beraber madenciler artık Ethereum stake edecekler ve yeni algoritmadan arz yakımı için maddeler de var. Yani bundan sonra Ethereum gitgide yakılacaktır. Şimdi arzın bu şekilde azaldığı noktada ne olacaktır arkadaşlar? Tabii ki de Ethereum olan taleple beraber yani talebin fiyat yönünde artışını göreceğiz. Ethereum fiyatının genel olarak artacağını bize en büyük göstergelerinden bir tanesi olacaktır arkadaşlar. Yani bu Ethereum'un yükseliş dalgasıyla alakalı şunları söyleyebiliriz ekstra. Tabii ki dediğim gibi hani Bitcoin'den ayrıca ya da genel tüm total grafikten ayrıca diyeyim, yani genel tüm kripto dünyasına ayrıca çok büyük bir hareketi olmayacaktır. Çünkü burası artık en hacimli coinlerin yani ikinci coin'den bahsediyoruz. Bununla beraber ekstra olarak da bugün 2 milyon Ethereum'un yandığı haberi var. Yani bunlar komple borsadan çekilmiş durumda. Ortalama hani ne desek yani 6 milyar dolar Ethereum yakıldığını söylüyoruz. Şimdi bu tarz olayların oluşmasıyla beraber altcoin rallisinin hızlanacağını ekstra söyleyebiliriz arkadaşlar. Hani dediğim gibi haberler gitgide sadece birbirini destekler nitelikte iyileşmeye başladığını söyleyebiliriz. Yani artık kötü ve korkutucu haberler ya da beklememizi gerektiren haberler çok gelmiyor arkadaşlar. Buraya bakmamız gerekirse ise burası Bitcoin'in akümülasyon ve distribüsyon, yani distribution dediğimiz hani böyle dağıtım bölgesi ve sıkışma bölgeleri diyebileceğimiz bölgelerde nasıl hareketler yaptığını görüyoruz arkadaşlar. Bu kutular neyi görüyoruz? Buralarda fiyatların sıkıştığını görüyoruz. Ondan sonra bir patlama noktasıyla bu beyaz alanlarla beraber yükseliş dalgalarının olduğunu görüyoruz. Burada da mesela hemen hemen aynı olaylar oluyor. Fiyat önce sıkışıyor ve gidiyor. Zaten bu genel tüm piyasalarda olan bir şeydir arkadaşlar. Yani buraya özgü bir şey değil, sakın böyle düşünmeyin. Bu hangi piyasaya bakarsanız bakın öncelikle fiyat bir yerde sıkışır. Orada alıcılar devreye girdikten sonra fiyat gitmeye başlar. Sonrasında kendine fiyat yeni bir yer bulunca orada sıkışmalar başlar. Şu anda bize bu Glassnode verisi burada sıkışmanın başladığını ve buranın artık sıkışma bölgesi olduğunu söylüyor. Buradan sonra beklediğim şey artık bizim yükseliş. Ki önde gelen özellikle isimlerin son zamanlarda mesela Ethereum ya da Bitcoin ile alakalı fiyat tespitlerinde çok uçuk rakamlar yazdığını görüyorum arkadaşlar. Ya bu konuda şunları söyleyebilirim. Biraz temkinli olun. Yani öncelikle biliyorum burası çok gaza gelmeye müsait bir platform. Herkesin sürekli olaraktan hayaller kurduğu şeyler burada. Yani normal piyasalarda hayalini bile kuramayacağımız şeyler bazen burada birkaç gün içinde bile olabiliyor. Bundan dolayı hani anlık yükselişler görebilirsiniz, kaçırılmış trenler görebilirsiniz. Bunlardan etkilenmemeye çalışın. Bunlar böyle bir durum yok. Hani mümkün olduğunca zaten bir yükseliş döneminde kesinlikle kazanacaksınızdır. Eğer takip ediyorsanız ve burada nerede girip nerede çıkacağınızı biliyorsanız, stoplarınızı güzel ayarladıysanız, kar almasını da biliyorsanız eninde sonunda paranızı kazanırsınız arkadaşlar. Fakat işte böyle dönemlerdeyken çok heyecana gelip çok riskli yatırımlar, işte normalde hiç adı sanı önemi olmayan bir altcoin'e yatırım yapmak ya da tam düşüş dalgasının devamı hani bariz her taraftan belli oluyorken veya daha yükselişin başladığını kesin bir sinyali yokken büyük alımlar yapmak ve ondan sonrasında da dayanamayıp satışlar yapmak gibi durumlar yapmayın arkadaşlar. Psikolojinizi koruyun bu dönemlerde. Çünkü bu dönemlerin en büyük olayı şöyledir. Tekrardan bir Bitcoin grafiğini açmamız gerekiyor bununla alakalı. Böyle dönemlerin önemi nedir arkadaşlar? Uzun bir dönem yatay trende bağlamış şeyler gidecekleri yönde daha keskin adımlarla ilerleyeceklerdir. Bunu daha önceki zamanlarda da görebilirsiniz. Mesela burada görüyorsunuz hani rally'nin tam başlamadan önceki zamanda iyice dibi test ettikten sonra geldiğini görüyoruz. Ondan dolayı yani burası tekrardan yükseliş öncesi dönemde yine bir aşağı salınım olabilir. Biz burada kırmızı çizgiyi koyduk. Tamam dedik yani bu kırmızı çizgiye baktığınız noktada biraz rahat olabilirsiniz dedik. Fakat buradan kırılamayacak diye bir şey de yok. Piyasaların ne yöne gideceğini hiç kimse bilemez arkadaşlar. Bizim yapacağımız şeyler olasılıkları hesaplamak ve bunlar üzerine bazı matematiksel formüller kurmaktır arkadaşlar. Bununla alakalı diyebileceğim şey şu. Hani eğer ki bu şekilde düşüş dönemlerindeyken sabırlı olmazsanız rally'yi de kaçıracaksınızdır arkadaşlar. O yüzden mümkün olduğunca sabırlı olun ve bu dönemin birazcık da olsun keyfini çıkarın. Çünkü fiyatları zaten çok aşırı bir yükselme ya da düşüşlerde olmuyor. Dediğim gibi sadece çok ekstrem bir düşüş görürseniz ya da bu kırmızı çizgiden çıkarsa bile 1-2 gün en azından şans vermekte de her zaman için fayda vardır arkadaşlar. Çünkü geri dönüşleri bunların da olabilir. Yani bugün mesela 24 Şubat günü siz eğer korkup kaçarsanız, abi düştü gidiyor daha nereye gidecek, dibin dibini gördü iyice deseydiniz, bakın burası aslında yani neticede yeşil yakan bir mum. Yani yükseliş mumu olmasına rağmen gün içinde gidip gelmiş. O yüzden bazen bir gün hatta beklemekte fayda var eğer ki uzun vadeciyseniz. Kısa vadede işlem yapıyorsanız ise dediğim gibi zaten videolarımızı takip edenler bilir. Buralar arasında trade'lere nasıl yaklaşım yapabileceğinizi daha önceki videolarda da anlatmıştım. Buraları artık yani belli düşüşlerde Buralarda destek ve direnç bölgeleri olarak kullanabilirsiniz. 100 günlük hareketli ortalamayı tekrardan söylediğim gibi kullanabilirsiniz. Bu şekilde kendinize oyun planı geliştirebilirsiniz. Eğer içeride hala malda olanlarınız varsa ve zarardaysanız belli bir bekleme süreniz var arkadaşlar. Hemen bir anda çok hızlı bir şekilde yukarı gideceğini söylüyoruz ama bunun sürecini daha bilmiyoruz. Onu da size söyleyeyim. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.